Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere bugün ben Şahımı Gördüm isimli güzel bir deyişi göstermeye çalışacağım. Notasyonu konservatuardan hocam Şendoğan Karadeli'ye ait. Evet, solfeje başlıyorum. Bu arada akordum Si, donanımımızda Si bemol ikimiz var. Parçamız iki dörtlük. Solfeje başlıyorum. Es, si, do, re, re, si, do, do, si, re, si, la, re, si, do, si, do, si, do, si, do, si, re, si, re, si, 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 la, la. Es, si, do, re, re, si, do, do, si, re, si, la, re, si, do, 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 si, re, si, la, la, si, do, re, re, mi, do, mi, mi, re, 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 mi, do, do, re, si, si, do, la, re, re, mi, do, do, re, si, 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 la, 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 do, do, re, si, si, la, si, la, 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 re, sol, fa, sol, mi, fa, re, la, si, do, re, re, mi, do, mi, mi, re, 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 mi, do, do, re, si, si, do, la, re, re, mi, do, do, re, si, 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 la, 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 do, do, re, si, si, la, si, la, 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 sol, sol, la, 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 sol, do, do, si, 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 la, la, si, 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 la, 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 sol, sol, la, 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 si, do, re, re, si, do, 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 re, si, si, re, do, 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 re, si, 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 la, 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 si, do, re, re, si, do, do, si, re, si, si, re, do, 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 re, si, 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 la, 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 si, do, re, si, do, re, re, do, mi, mi, re, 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 mi, do, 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 si, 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 la, re, re, do, do, re, si, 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 la, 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 do, do, si, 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 la, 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 re, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, si, do, re, re, do, mi, mi, re, re, mi, do, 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 si, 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 la, re, re, do, do, re, si, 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 la, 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 do, do, si, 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 la, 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 la şeklinde bir solfejimiz var arkadaşlar. Şimdi burada bazı bölümlere e, değinmek istiyorum. Do si do çekmeleri var bolca. Bazı bölümlerde de aşıklama yapabilirsiniz. En baştan başlayayım. Es, si, do, re, re, si, do, do, si, re, si, la, re, si, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek. Burada do'ları çekme yapacağız. Birinci portenin üçüncü ölçüsü. Re, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Do, si, do, si, do, si, do, si. Tam dört tane çekmemiz var. Re, si, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek, re, si. Re, si, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek, re, si. Aynı hareketi bu sefer ikinci portenin sonunda da yapacağız ama bu sefer do, si, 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 do, si. Tam kaç tane oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane do çek hareketi yapacağız. Re, si, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek, do, çek şeklinde. Buralara dikkat. Aşıklamaları nerede yapabiliriz? Birinci portenin sonunda mesela. Re, si, do, si, do, si, do, si, do, si, re, si, re, si, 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 la bölümde re, si, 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 la şeklinde yapabiliriz. Es, si, do, re, re, si, do, do, si, re, si, la, re, si, do, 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 si, re, si, la. Buraya dikkat arkadaşlar. İkinci portenin sonu. Re, si, do, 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 si, re, si, la. Si, do, re, re, mi, do, mi, mi, re, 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 mi, do, do, re, si, si, do, la, re, re, mi, do, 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 re, si, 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 la, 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 do, do, re, si, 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 la. Burada gene do, do, re, si hareketi var. Dördüncü portenin ikinci ölçüsü. Do, do, re, si, si, la, si, la. Gene si çek si hareketimiz var. Do çek do, re, si, si çek si, la. Bu do çek do'yu boğma da yapabilirsiniz. Şeklinde do çek do ya da do çek do orta elde tekte çalabilirsiniz. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re bölümünde de çarpma yapabilirsiniz sol arkadaşlar. Re çarp, fa çarp, mi çarp, re. Re, sol çarptım, fa gene sol çarptım, mi, fa'ya çarptım, sonra re tezene. Bunların hepsini üstten de yapabilirsiniz. Üst altta yapabilirsiniz. Re çarp, fa çarp, mi çarp, re. Güzel bir egzersiz. Bu türkünün de egzersizi bu olsun. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re. Bunu yavaştan böyle çalışın. Re çarp, fa çarp, mi çarp, re. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re. Re çarp, fa çarp, mi çarp, re. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re.
Güzel bir egzersiz. Bu arada birinci dolaptan döndüğümüz zaman re, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, fa, mi, re, si, do e, döndüğümüz zaman ki re, fa, mi, re'yi ekleyebilirsiniz. Bu bölümde re, sol, fa, sol, mi, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, fa, mi, re. İkinci de üstteki bölümü çalabiliriz. Yani la'nın yerine. Üçüncü portenin başından bahsediyorum. O la yerine re, fa, mi, re'yi ekleyebiliriz. Yani birinci dolapta re çarp, fa çarp, mi çarp, re yapmıştık. Sonra re, fa, mi, re'yi tezene yapabilirsiniz. La, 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 sol, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, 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 la. Buradaki sol, fa, solü bence şu şekilde yaparsak si, la, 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 sol, sol, si, la, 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 sol, fa, sol, sol çek sol. Tek harekette yaparsak güzel olabilir. Evet, gene alt bölümlerde de yukarıdaki gibi aynı notasyonlar var. Dikkatli bir şekilde takip edersek çok rahat çalabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir deyiş. Buradaki do çek do'yu üst telle de e, ikisine birlikte vurup üst tel ve orta tele daha güzel bir sound elde edebilirsiniz. Tabii bunu takmalarla da e, geliştirip başka bir versiyona getirebiliriz türküyü. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.